Kamp günlüğünden mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Futbol takımımızın Almanya kampı tüm hızıyla devam ediyor sevgili seyirciler. Almanya kampından tüm detayları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Hafta içinde e, takımımızın yaptığı tüm antrenmanlardan e, özel haberlerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Onun dışında tabii keyifli görüntüler de e, kameralarımıza yansıyor. E, sevgili Hakan Gündoğar, Halit Kızıltaş ve ben Tuna Akdemir sizlerle e, Almanya kampının tüm detaylarını paylaşmaya çalışıyoruz. Öncelikle e, Almanya'da nasıl bir oteldeyiz? Otelimize e, nasıl e, alanlar var? Futbolcularımız neler yapıyor? Bunlarla başlayalım, e, başlayalım istedik programımıza. E, bir kere şu anda bulunduğumuz pozisyon da oldukça güzel. E, sevgili Halit de bizlere şimdi arkamdaki e, gölü gösterecek, arkamdaki güzel manzarayı gösterecek. Gerçekten de keyifli bir ortamdayız, huzurlu bir ortamdayız. E, öncelikle e, bunu belirtelim. E, tabii e, otelimizdeki özelliklerden de bahsedelim hemen isterseniz. Sevgili seyirciler, bir kere Almanya'da şu an kamp yaptığımız bu otelde Avrupa'nın tüm önde gelen takımları daha önce kamp yapmış. E, gerçekten de tercih edilen Avrupa'nın e, sayılı komplekslerinden bir tanesi. Daha önce Barcelona, Portekiz milli takımı, Porto gibi ekipler burada kamplarını gerçekleştirmişler. Yine iki bin sekiz Avrupa Şampiyonası'nda yarı final oynayan milli takımımız da e, kampa gitmeden önce, kampını daha doğrusu e, turnuvaya gitmeden önce burada gerçekleştirmişti. Gerçekten de keyifli bir ortam var ki takımımızın içinde bulunan ve daha önce milli takımlarda görev yapmış birçok oyuncumuz da e, burada daha önce kamp yaptılar. Oyuncular otellerindeki e, odalarından çıkıp yürüyerek sahaya e, gidebiliyorlar. Yaklaşık iki iki buçuk dakikalık bir süre, çok e, kısa bir e, alan yürüme mesafeleri. Onun dışında taraftardan e, ve e, otel müşterilerinden çok daha uzaktalar. E, sahalar e, dün e, Futbol Genel Direktörümüz Sayın Önder Özen de belirtti, gerçekten halı gibi. Hatta e, şöyle bir ifade kullandı. E, bu benim e, kariyerimdeki on beş on altıncı kampım. Şu ana kadar böyle güzel bir sahada e, herhangi bir kamp gerçekleştirmedim dedi. O anlamda e, gerçekten de seyahat menajerimiz e, sevgili Arda Türkdoğan'ın da hakkını vermek e, lazım. Öncesinde e, böyle bir organizasyon yapmak e, ligin e, bitireceğimiz konum belli olmadığı için biraz riskti ama bu riski aldılar ve e, burayı daha öncesinde gelip e, organizasyon işini hallettiler. E, gerçekten de hem futbolcularımız hem teknik ekip hem de bizler oldukça memnunuz. E, tabii e, burada Klagenfurt e, bölgesine de yirmi kilometrelik bir uzaklığımız var. E, çok da şehir merkezinde olmadığı için ormanın içinde oldukça izole bir yerdeyiz. E, bu da hem futbolcuları hem teknik ekip hem de bizleri oldukça rahatlatmış durumda. Bu arada bir hatırlatma da yapalım sevgili seyirciler.
Geçtiğimiz yıllarda e, Türk takımlarının buradaki e, maçlarında e, çıkan olaylar nedeniyle aslında çok da Beşiktaş'ımızın içinde olduğu olaylar değildi ama hem taraftara e, hem buradaki taraftarlara e, mücadelelerin ve antrenmanların izlemesinin yasak olduğunu belirtelim. E, bundan sonra burada hazırlık mücadeleleri gerçekleştireceğiz ki Beşiktaş T V farkıyla da canlı yayını ekranlara getireceğiz. Ama ne yazık ki taraftarlarımız canlı olarak saha kenarında bunu seyredemeyecekler. Almanya Futbol Federasyonu'nun aldığı bir karar olduğunu e, belirtelim. Kamp günlüğü programında e, tabii takımımızla ilgili tüm detayları paylaşacağız. Buradaki keyifli görüntüleri sizlerle paylaşacağız. Henüz kampın beşinci günündeyiz ama takımımızın kampı e, oldukça neşeli geçiyor, oldukça keyifli geçiyor. Hem e, teknik heyetimiz çok mutlu hem de oyuncularımız çok mutlu. Bugün Tolga Zengin ve Ramon Motta yeni transferimiz aslında içimizden biri ama takımımıza artık tam anlamıyla adapte olmuş yeni transferimiz Ramon Motta da katılmasıyla birlikte şu anki mevcut kadromuz e, tüm kadro olarak buradalar. E, kampın üçüncü gününde bir şanssızlık yaşadık. Üçüncü kalecimiz Emre Metin'le alakalı e, beklemediği bir top geldi eline ve elinde e, ufak bir hasar oluştu. Emre Metin İstanbul'a gitti. Yaklaşık iki üç hafta dinlendirilecek. Onun yerine de e, başarılı kalecimiz Enes kadroya dahil oldu. Herhangi bir eksik futbolcumuz yok. Nazar da değmesin diyelim. Bu şekilde e, çalışmalarımız devam ediyor. Sevgili seyirciler, e, Halit'in objektifine gerçekten çok güzel görüntüler takıldı. Biz de burada röportajlar gerçekleştirmeye çalıştık. Olcay Şahan'dan hemen biraz bahsedelim. Tabii hem takımımızın neşe kaynağı hem de istikrar abidesi. Ee, geçtiğimiz sezon otuz dört mücadelenin otuz dördüne de ilk on birde başladı. Bir önceki sezonda otuz dörtte otuz üç yap- yaptığı bir performans vardı. Gerçekten de e, ulaşılması güç bir rekora imza attı Olcay Şahan. Saha içinde e, ne kadar verimliyse saha dışında da bir o kadar sempatik, sıcakkanlı bir insan. Tabii Almanya'da kamp yapıyor olmamızdan e, o biraz da kendini evinde hissediyor. Onu da belirtelim. E, Olcay Şahan e, geçtiğimiz gün e, kampımızda ziyarete gelen e, Zafer abimiz vardı. E, Zafer abimizin de kim olduğunu belirtelim sizlere. E, geçtiğimiz yıllarda yurt dışında yaptığımız kamplarda takım otobüsümüzü kullanan ve e, futbolcuların abisi konumunda, futbolcuların çok sevdiği bir abisi. E, yine bizler de aynı şekilde Zafer abi gerçekten çok seviyoruz. Ama e, Zafer abinin bir tiki var. E, futbolcular da tabii bunu çok iyi biliyorlar ve iyi kullanıyorlar. E, tabii bu e, olay gerçekleştiği zaman da Halit kayıttaydı. Gerçekten de keyifli görüntüler çıktı ortaya. Dilerseniz Olcay Şahan'ın Zafer abiye yaptığı bu güzel e, şaka diyelim. E, bununla yayınımıza devam edelim. Ardından burada tekrar birlikteyiz.
Bak ta buradan bile oluyor bak.
Çekirgeyi salıverdim, çekirgeyi salıverdim yazıya yazıya, yazıya yazıya.
Abi dur şimdi.
Ot koymadı koyun ile, ot koymadı koyun ile, kuzuya kuzuya, kuzuya kuzuya.
<laughs> Küfür yanlış yere gelir. <laughs> Oh.
Hoplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.
Oh.
Bu keyifli görüntülerin ardından Almanya'da tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler sizlerle. E, tabii kamplarda aslında taraftarlarımız işin hem futbol boyutunu hem de kamplarda neler yaşandığını çok merak ediyor. Biz de hem e, ilgili tüm detayları hem de futbolcuların biraz da saha dışında e, uzun kamplarda, yaklaşık yirmi yirmi beş günlük kamplarda neler yaptığını sizler için görüntülemeye çalışıyoruz. E, antrenman sonrası biraz önce Olcay Şahan'ı seyrettik. Olcay biraz önce de söylediğimiz gibi çok renkli bir kişilik, yine Zafer abi de o şekilde bulmuşken e, yakaladı ve kaçırmak istemedi. Zafer abinin zor anlarını da ekranlara e, getirmiş olduk. E, futbolcular kamp dışında, e, antrenman dışında, çalışmalar dışında neler yapıyor? Hemen şunu belirtelim. E, bir kere kaldıkları otelde lobide onlar için çok güzel bir e, koltuk düzeni gerçekleştirildi. Orada oyuncuların meyveleri, e, kuru yemişleri ve e, benzeri ihtiyaçları var. Futbolcular kahvelerini, çaylarını, içeceklerini, meşrubatlarını oradan alıyorlar ve orada çok e, keyifli sohbetler gerçekleştiriyorlar. E, biz bu görüntüleri aslında çekiyoruz. Bazılarını çekiyoruz, e, bazılarını çekmek istemiyoruz. Çünkü orası biraz da mahrem alan sevgili seyirciler. O mahrem alanlarına da oyuncuların girip onları her yerde kamerayla, mikrofonla rahatsız da etmek istemiyoruz aslında. Ama yine de çok e, neşeli, çok güzel detaylar e, objektiflerimize e, yansıyor. E, bu arada bizi çok sayıda basın mensubu takip ediyor e, Almanya kampında. Onun dışında İngiltere'ye gideceğiz yaklaşık bir hafta sonra. İngiltere'de de yine çok sayıda basın mensubu olacak tabii. E, o kadar basın mensubu arkadaşlarımız, abilerimiz e, burayı, Beşiktaş'ı takip etmeye geldiği için onlara e, belli malzemeler de veriliyor. E, ne gibi malzemeler? Mesela örnek olarak bugünkü basın toplantılarını verelim. Bugün e, Serdar Kurtuluş ve Atiba Hutchinson kampımıza iki gün geç kalan, e, geç katılan Atiba Hutchinson e, yine basın mensuplarının karşısındaydı. Oldukça e, güzel anlar yaşandı orada da. Yine bir gün önce de Necip Uysal ve Olcay Şahan ikilisi vardı. Ondan bir gün önce de Futbol Genel Direktörümüz Sayın Önder Özen'in e, bir basın toplantısı vardı. Bu şekilde organizasyonlarla hem e, basın tarafı hem de kulübümüzün yansımaları e, basında geniş yer buluyor. E, Almanya kampında da e, bu şekilde organizasyonlar e, devam etmiş oluyor. E, biraz önce Olcay Şahan'dan bahsettik. E, güzel bir görüntü de seyrettirdik sizlerle ama Olcay Şahan'ın tabii sadece e, orada işi bitmiyor.
Olcay antrenman sonrasında buz dolu sulara girdi sevgili seyirciler ve buz dolu sularda e, kendi rejenerasyonunu yaparken e, mikrofonlarımızda da hem Dünya Kupası ile alakalı hem kampla alakalı e, sorularımıza e, cevap verdi. Tabii Olcay Şahan bu e, durur mu? E, son sorunun ardından sağ olsun e, bizleri de ıslattı, hatta mikrofonumuzu da biraz ıslattı. Ardından e, kameraman arkadaşım sevgili Halit'e e, sarıldı ıslak ıslak. E, güzel görüntüler vardı. Olcay Şahan'ın e, ikinci e, V T R'sini de seyredelim isterseniz. Bakalım suda yapılan röportajda Olcay Şahan bizlere neler yaşatmış.
Dalamıyorum ya. Dalayım mı?
Komşu, komşu.
Filip de dalar bence.
Aşağı.
Giremiyorum.
Aşağı.
Giremiyorum. Sen gelme. Sen gelme. Sen gelme.
Hazırlıklar da yoğun bir şekilde devam ediyor. E, antrenman sonrası herhalde bayağı bir serinletecek sizi.
Evet ya, çok önemli çünkü çok yoğun geçiyor idmanlar. İyi çalışıyoruz ve böyle buzlu su da çok yararlı vücut için. Hocamız Milenko sayesinde buzlu sulara giriyoruz.
Çalışmalar nasıl gidiyor Olcay? E, tempodan memnun musun?
Evet, çok memnunuz. Ee, idmanların başında hep koordinasyon var. Milenko sayesinde işte Milenko bizi iyi çalıştırıyor. Kondisyonel olarak Dolu Hoca da çok iyi çalıştırıyor. İdmanlarda çok taktik var. Hocamız çok taktik e, e, yönelik çalıştırıyor. Biz de işte e, dört hafta sonra final maçlarımıza çıkacağımız için çok iyi hazırlanmak istiyoruz. Ve e, hazırlıklar çok iyi gidiyor.
Çok zorlu maçlar oynayacağız. yirmi sekiz yirmi dokuz Temmuz Avrupa Ön Elemesi. Bu maçlara tam anlamıyla takım o saate kadar, o güne kadar sence hazır olmuş olur mu?
Evet, çünkü hocamız zaten e, o hazırlıkları yaparak geldik buraya. E, ne kadar süreç ihtiyaç olduğunu da biliyordur. Onun için de e, ilk maça kadar yüzde yüz hazır olacağımıza inanıyorum. Ve şu anda senin ayağa kalkman da çok güzel çünkü ıslatmayı düşünüyorum.